Mikroorganizmalara karşı etkin koruma sağlayan yapısıyla Lulu Park Yatak, hijyenik, konforlu bir oyun alanı ve sağlıklı bir uyku için tasarlandı. Lulu Park Yatak, bebeğinize hem sağlıklı bir uyku zemini hem de konforlu bir oyun alanı sunar. Doğal pamuk katmanlarından oluşan yapısıyla 0-3 yaş yeni doğan bebeğinizin gelişmekte olan omurgasını sağlıklı şekilde destekler. Özel çantası sayesinde kolaylıkla taşınabilir. Pamuk dolgulu lisanslı kumaşı nefes alır, terletmez. Sıvı geçirmez ve yıkanabilir lisanslı kumaşıyla hijyeniktir. Omurga gelişimini destekleyen ergonomik İşbir Junior koleksiyonuyla bebeğiniz sağlıkla uyusun, neşeyle büyüsün.